Arkadaşlar, ben İzzet. Bugün sizlerle Minecraft Survival serimizin ilk bölümündeyiz. Çekeceğim videolar rehber olarak çekeceğim ve oyunun ilk 3 bölümünü bir arkadaşımla çekeceğim. İlk 3 dediğim yani ilk 3 bölümünü tek, 3'ten sonrakini arkadaşımla çekeceğim. İki tane mod yüklü. Bu modlar Clay Soldiers ve Battle Towers ama yani ben daha çok normal Minecraft'ta şey yapacağım. Minecraft'ta başlayacağım ilk olarak. Evet, şimdi bonus chest'i açtım ve içinden şu an gördüğünüz malzemeler çıktı. Hemen göstereyim. Burada bonus chest. Hemen bunu hacılayalım. İlk videoyu sanırım 10 dakikalık yapacağım. Hani öbür videolar henüz belli değil. Ama ilk videoyu çok uzatmadan 10 dakikalık yapacağım. Hemen birazcık odun toplayalım. Evet. İlk gün için yani şu anda elimdekiler yeterli. Hemen birazcık şuradan taş toplayayım. Belki kömür de bulabiliriz. Seed'i merak edenler olursa şöyle göstereyim. Seed'i ben de bilmiyorum. Attım kafadan. Hemen şuradan birazcık taş değil. Şuralara inelim. Şöyle. Evet, kömür bulduk. Kömür güzel. Hatta ben buraya ev yapabilirim. İlk gün için eviniz böyle derme çatma olabilir. O kadar güzel görünmesini beklemeyin. Şu anda bu topladığım kömür ve elimdeki taş kazma. Bunların yapımına geçeceğiz. Hemen şunu kömürleri alalım. Evet, şu an bunu sandığı açtığım için hiçbirini ben yapmadım. Evet, buraya evimi yapacağım. Evet, ilk olarak şu meşe odunlarını E'ye basıyoruz ve E'de üretim yeri çıkıyor. Üretim yerine koyup meşe ağacı tahtası. Tabi bunları teker teker almaktan ben üşeniyorum. Shift'e basıp hani Shift'e basarak alırsanız hepsini yapar. Üretim yerine hepsini doldurursanız size bir tane çalışma masası verir. Çalışma masasını şöyle koyalım. Evet, az önce gördüğünüz 4 tane üretim yeri vardı. Şimdi 9 taneye çıktı. Bu buradan yapıyoruz ne yapıyorsak. Mesela şu anda taş kazmam var. Taş kazmayı 2 tane çubuk ve 3 tane taş yardımıyla yapabiliriz. Tabii ben şu anda almayacağım.
Meşaleyi şu şekilde yapıyoruz. Zaten şu anda bir tane çubuk ve bir tane kömür koyarsak şu şekilde 4 tane veriyor ama ben 2 tane <laughs> koyduğum için 8 tane veriyor. Ve şu hani ışıklandırmaya özen gösterin. Çünkü gece olunca yaratıklar çıkıyor ve benim klavye sapıttı. Gece olunca yaratıklar çıkıyor. Ben birazcık yemek toplayacağım. Hani birazcık domuz keseceğim. Şöyle çubuk yapıyoruz. Bu çubuğu en altına, hani en alta bir tane koyuyoruz. Ve iki tane üstüne şöyle koyarsak bize taş kılıç veriyor. Hemen şöyle yukarı çıkıp bir tane domuz duydum. Evet, şurada da var. Şu domuzu hemen keselim. Evet. Çiğ domuz eti geldi. Evet ve benim evim burada. Evet, hemen birazcık daha taş toplayalım. Şuradan. İyi, şurada da kömür var. Kömürleri de alalım. Kömürler bir tek meşale yapmayı değil, aynı zamanda yemek, hani mesela çiğ domuz eti çiğ, onu pişirmeye yarıyor. Ve fırın yapmayı da size göstereceğim. Şu anda bayağı taş toplayayım ve demir bulursak iyi olur dedim ve demir de bulduk. Mükemmel. Şurada hemen demir bulduk. Evet, burada bayağı bir kömür var. Şuraları ışıklandıralım. Geleceğiz çünkü ikinci bölümde. Canavarlar gelmesin ve oyunun modu barışçıl da lanet olsun. Evet. Oyunun modu neden barışçıl da? Evet, hemen bakın sağ altta hani kalp barımızın yanında sağlık var. Ay, kalp barımızın yanında açlığımız var. Ve oradan çok azıcık da olsa acıktık. Canımız azsa ve tam doldurmak istiyorsak onun full olması lazım veya işte şu an göründüğü gibi olması lazım. Evet, şöyle şu kömürleri alalım. Niye FPS düştü? Evet, şimdi o demirler, hani şu an topladığımız demirler bir şeye yaramayacak. Onları ısıtmamız lazım. Onun için de fırın yapmamız lazım. Fırını da hemen göstereyim. Evimi bulabilirsem ki buldum. Evet. Şu şekilde kırık taşlarımızı şu şekilde diziyoruz ve bize bir tane ocak, yani fırın veriyor. Bu fırını da şuraya koyalım. Evet, ilkten etlerimizi pişirelim. Şöyle pişiyor. Şu anda kömürü kullandı ve bu dolduğunda pişmiş et verecek bize. Hemen şu odunları şu şekilde yapalım ve Şuradan bir tane kapı yapalım. Kapı yapmak için de odunları şu şekilde koyuyoruz ve bir tane kapı elde ediyoruz. Şu kapıyı ben şuraya koyayım. Şöyle şunu kırayım ve buraya koyayım. Yanına da şöyle odun koyayım. Şu anda size bir de temel şeyleri yapmayı göstereceğim ve videoyu sonlandıracağım. Evet. Evet, şöyle pişmiş domuz pirzolamız geldi. Bunu şu anda yemeyeceğim çünkü hani bayağı 4 açlık puanı veriyor bize. Yani birazcık acıkınca. Evet, kılıç yapmayı ve kazma yapmayı gösterdim. Şimdi kürek yapmayı göstereyim. Şu şekilde kürek yapıyoruz arkadaşlar. Bunu baltayı göstermedim. Baltayı da hemen göstereyim. İki tane çubuk ve 3 tane taşla hani şeklini andırması lazım. Bir tane balta veriyor. Evet, şimdi şu demir cevherini şuraya atıyoruz ve bu ısınacak. Tabi ateş yetmeyecek. Bir tane daha kömür atalım. Ve bir tane kömürle yaklaşık olarak 8 tane yani demir ısıtabiliriz. Altın ısıtabiliriz. Mesela şu an demir külçesiyle yapabilirim. Ama şu anda 2 tane olduğu için yapamıyorum. 3 tane olsaydı bir tane kazma yapacaktım. Evet, şunu da alayım. Son bir şey göstereceğim. Şu sandığımızı da şu şekilde yapıyoruz. 9 tane, ay 8 tane meşe ağacı tahtasını veya işte ladin tahtasını buraya koyuyoruz ve bize sandık veriyor. Şu sandıkları da şöyle koyarım. Evet, yanına bir tane koyduğumuzda hani şöyle birli koyduğumuzda hemen şöyle göstereyim. Şöyle birli koyduğumuzda daha az yer oluyor ama ikili yaptığımızda da hani daha fazla yer oluyor. Yani birinin daha az, ikinin daha fazla. Buraya işte önemli şeylerimizi bırakalım. Hatta her şeyi bırakalım ve videoyu sonlandırayım. Şurada bir şey var mıydı acaba? Burada bir şey yok. Tamam. İyi seyrettiğiniz için iyi günler, iyi oyunlar.